Balkonda yaptığı tekneyi vinçle indirdi, kamyonla denize taşıdı. Fethiyeli emekli marangoz Şener Bicir, Rüzgar adını verdiği tekneyi tamamen el emeğiyle yaptı. Yapımı yaklaşık bir yıl süren tekne 9.000 liraya mal oldu. 5 metre uzunluğundaki tekne Fethiye Şoförler Odası'nın vinciyle balkondan indirildi. Sahile taşınan tekne Karagözler Mahallesi'nde denize indirildi. 71 yaşındaki Şener Bicir, rüzgarıyla keyif turları attı.
Bu işte haftada bir balığa, gerek denize, plaja, gerek sırtı çekmek.
7 beygirlik dizel motorla donatılan Rüzgar, Fethiyeli balıkçıların da beğenisini kazandı.